Allah rızası için kanala abone olmayı unutmayın. Yar kıyamet koptuktan, bütün insanlar ve yedi kat gökteki melekler öldükten sonra geriye sadece dört büyük melek kaldı. Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail aleyhisselam. Yüce Allah Azrail'e sordu. Kim kaldı ey ölüm meleği? Azrail titreyerek cevap verdi. Rabbim sen en iyi bilensin. Cebrail, Mikail, İsrafil ve kulun Azrail kaldı. Allah buyurdu. Git, önce Cebrail'in ruhunu al. Azrail gitti. Secde halindeki Cebrail'i kucakladı, ruhu alındı, cansız yere düştü. Allah tekrar sordu. Kim kaldı? Rabbim sen en iyi bilensin. Mikail, İsrafil ve kulun kaldı. Git, Mikail'in ruhunu al. Azrail gitti, Mikail'i kucakladı, o da yere yığıldı. Kim kaldı? Rabbim sen en iyi bilensin. Sadece İsrafil ve kulun kaldı. Git, İsrafil'in ruhunu al. Azrail gitti, suru dudaklarında tutan İsrafil'i kucakladı. O da düştü. Allah sordu. Şimdi kim kaldı ey ölüm meleği? Azrail ağlayarak cevap verdi. Rabbim sen en iyi bilensin. Sadece aciz kulun Azrail kaldı. Yüce Allah buyurdu. İzzetim ve celalim hakkı için kullarıma verdiğin acıyı sana da vereceğim. Cennet ile cehennem arasında gidip gel ve öl. Azrail o anda iki azap arasında kaldı. Feryat ederek ruhunu teslim etti, o da öldü. Yeryüzü bomboş kaldı. Allah Teala baktı ve üç defa seslendi. BugünMülkKimin? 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 Hiçbir ses yoktu. Sonra bizzat kendisi cevap verdi. Bugün mülk, kahhar olan tek Allah'ındır. Rabbim bizleri o gün elhamdülillah diye haykıran kullarından eylesin. Amin yoruma bir, amin bırak, sevaba ortak olalım inşallah. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutma ki bu büyük hatırlatma daha çok kalbe ulaşsın.